Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhille leküm leylete siyami rafesu ila nisaikum hünne libasul leküm ve entum libasul lehun alimallahu ennekum kuntum tahtanun enfusekum fetabe aleyküm ve afankum felâne başiruhunne vebteğu ma keteballahu leküm ve kulu veşrabu hatta yetebeyyene lekümül haytul ebyedu minel haytil esvedi minel fecri sümme etimmus siyame ilel leyle ve la tubashiruhunne ve entum akifune fil mesacidi tilke hududullahi fela takrabuha kezalike yubeyyinullahu ayatihi linnâsi leallehum yettekûn ve lâ tekulu envâlekum beynekum bil batıli ve tudlu biha ilel hukami litekulu ferikan min envalin nâsi bil ismi ve entum ta'lemun yeseluneke anil ehille kul hiye mevâkitu linnâsi vel haci ve leysel birru bi en te'tul buyute min zuhuriha velakinnel birra men itteka ve tul buyute min evvâbiha ve tekullaha leallekum tuflihun ve katilu fi sebilillahi lezine yukatilunekum ve la ta'tedû innallaha yuhibbul mu'tedin. Vaktuluhum haysu sekiftumuhum ve ahricuhum min haysu ahracukum vel fitnetu eşeddu minel katl ve la tukatiluhum indel mescidil haram hatta yukatilukum fih fe in katelukum faktuluhum kezalike cezaül kafirin fe in intehev fe innallaha gafurur rahim. Ve katiluhum hatta la tekune fitnetu ve yekune dinu lillah fe in intehev fela udvane ila alez zalimin. Eşşehrül haramı bişehril harami vel hurumatu kısas femeni teda aleyküm fatedü aleyhi bimisli ma teda aleyküm ve çekullahe ve alemu ennallâhe me'al muttekîne. Ve enfiku fî sebilillahi ve lâ tulku bi eydîküm ile tehlüketi ve ahsinu innallâhe yuhibbul muhsinin. Ve etimul hacce vel umrate lillah fe in usirtum femesteysera minel hedi ve lâ tahliku ru'usekum hatta yebluğal hedyu mehille femen kâne minkum meridan ev bihi ezem min râsihi fefidiyetun min siyamin ev sadekatin ev nusuk. Feiza emintum femen temette'a bil umrati ilel haci femesteysera minel hedi femen lem yecid fesiyamu selâsete eyyâmen fil haci ve sebatin izâ raca'tum tilke aşeratun kâmile zâlike limen lem yekun ehluhu hadıril mescidil harami ve tekullâhe ve alemu ennallâhe şedîdul ikâb. Sadakallahu lazim. Yüce Allah Bakara suresinin 187 ve 196. Ayetleri arasında şunları buyurmaktadır. Oruç gecesinde eşlerinizle cinsi ilişki kurmanız size helal kılındı. Onlar sizin için bir elbise, siz de onlar için bir elbisesiniz. Allah nefislerinizin arzularına karşı zafiyet göreceğinizi bildi de tevbelerinizi kabul edip sizi bağışladı. Artık bundan böyle onlara yaklaşın ve Allah'ın sizin için yazdığı Şeyi nesli isteyin. Beyaz iplik siyah iplikten seçilinceye kadar yiyin için. Sonra da orucu akşam oluncaya iftar vaktine kadar tamamlayın. Fakat mescitlerinizde itikafa çekilmiş iken kadınlarınıza yaklaşmayın. Bu hükümler Allah'ın yasak sınırlarıdır. Sakın sınırlara yaklaşmayın. Allah sakınıp korunsunlar diye ayetlerini insanlara böyle açıklar. Bir de mallarınızı aranızda batıl, meşru olmayan yollarla yemeyin. İnsanların mallarından bir kısmını bile bile haksız yere haram yollardan yemek için o malları hakimlere aktarmayın. Resulüm, sana hilal halindeki yeni doğan ayları sorarlar. De ki onlar insanlar ve özellikle hac için vakit ölçüleridir. Evlere arkalarından girmeniz iyi ve erdemli olmak değildir. Fakat iyi ve erdemli kişi Allah'ın emirlerine uygun davranandır. Evlere kapılarından girin ve Allah'ın emirlerine uygun yaşayın. Aykırı davranmaktan sakının ki kurtulasınız. Size savaş açanlarla siz de Allah yolunda savaşın. Fakat savaşmayan ihtiyar, kadın ve çocukları öldürerek aşırı gitmeyin. Şüphesiz ki Allah aşırı gidenleri sevmez. Onları size harp açan kafirleri yakaladığımız yerde öldürün. Sizi çıkardıkları yerden siz de onları çıkarın. Fitne ise adam öldürmekten daha beterdir. Mescid-i Haram'da sizinle savaşmadıkça siz de orada kendileriyle savaşmayın. Fakat size savaş açarlarsa siz de onları öldürün. İşte kafirlerin cezası böyledir. Şayet onlar savaş ve küfürden vazgeçerlerse şüphesiz ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. İslam'a engel bir fitne kalmayınca, din yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Eğer dine ve dini yaşantıya engel olmaktan vazgeçerlerse artık zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur. Haram denen hürmetli ay haram aya bedeldir. Hürmetler, dokunulmazlıklar da karşılıklıdır. O halde kim size bu ayda saldırırsa onun sizi saldırdığı kadar ölçüde ve şekilde siz de onlara saldırın. Allah'ın emirlerine uygun yaşayın, ona karşı gelmekten sakının ve bilin ki Allah muttaki olan, emirlerine uygun yaşayanlarla beraberdir. Allah yolunda mallarınızı harcayın, kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin, şüphesiz ki Allah iyilik edenleri sever. Hacı da umreyi de Allah rızası için tam yapın. Eğer bir engelle hac ve umreden alıkonulursanız o zaman kolayınıza gelen bir kurban gönderin. Kurban yerine Mina'ya varıncaya kadar başlarınızı tıraş etmeyin. Aranızda hasta olan veya başından bir rahatsızlığı bulunup da tıraş olan varsa ona fidye gerekir ki o fidye de ya 3 gün oruç tutmak ya da sadaka 6 fakire fitre vermek ya da bir kurban kesmektir. Güven ve sağlık içinde olduğunuz vakit hac zamanına kadar umre ile faydalanmak isteyen kimseye hacı temettü yapana kolayına gelen kurbanı kesmesi, kurban bulamayana da hac günlerinde ihramlı olarak 3 gün, memleketinize döndüğünüz zaman da 7 gün oruç tutması gerekir. Bunlar tam 10 gündür. Bu ailesi Mescid-i Haram civarında oturmayanlar içindir. Allah'ın emirlerine uygun yaşayın, aykırı davranışlardan sakının, hac hükümlerinde dikkatli olun ve bilin ki Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Amin.